Ya ha bu toprakla uğraşmak çok iyi geliyor bana.
Selamünaleyküm.
Ne oldu?
Ay.
Düştün mü Dursun?
Deme, düştüm deme.
Ye, düz yolda yürüyemeyisin.
Oy.
Ya ne salak bir şeysin ya. Ne oldu? Niye geldin?
Temel amca, bana biraz gübre lazım.
Hey. Gübre mi?
Gübre lazım ya.
Çilek otu.
He he.
Hele hele yanaş ya böyle ya.
Ano, ayağım da gitti.
Ya nasıl düştün ya?
Ya
Ayakta duramıyorsun ya. Lan ya.
bu taşları böyle böyle koyacaksın. Birleştireydin ya Temel amca ya.
Ya müşteriler böyle seviyor ya.
Ya ne biçim de düştüm.
Allah Allah.
Ya Temel amca. Bu senin arkada gübre var da.
Vardı.
Bir araba alayım da ondan.
Ya ne yapacaksın poku ya?
Ya Temel amca. Çilek de var ya benim çilekte. Arka bahçeyi biliyorsun.
He.
Onlara sereceğim de.
Sereceksin.
He, sereceğim.
Çileğin üstüne pok mu sereceksin?
Ho ho, pok sereceğim.
<laughs> Allah Allah. Ula biz çileğe şeker seriyoruz. Siz pok mu seriyorsunuz?
Nasıl?
Bu gidişle pok yiyeceksiniz gavur oğlu ya.
Bu gidişle yeriz biz pok.
Heh.